Sunumü sana bir de senin videondan paylaşalım. Nasıl?
Fox mı?
He?
<laughs>
Şöyle yaklaş.
Olur mu?
Olabilir.
Dur sen şimdi şuraya koy.
Hatırlıyor musun Muhammed Ali?
Şuraya ışık tutsun.
Gel gel.
İlk motoru satın almaya gittiğimiz zaman Fox dediydin değil mi?
<laughs> Çok tatlı. Evet, şuralar kalkıyor mu? Bunlar kalkıyor.
İzledin mi onu sonradan?
Kaldır.
Gel oğlum gel önce bir şey yapacağız.
Evet, bunun temizlik videosunu çekeceğiz.
Gel sana bir önce bir sunum yapacağız.
Ana nasılmış? İyice ve ısıtıyoruz ilk önce.
2 yıldır kullanıyorum.
Paslanmış bu ha.
Barbekü.
Yok ya, kabuk bağlamış resmen.
Barbekü makinesi.
Hı.
İkizler 2 yıldır kullandığımız barbekü
O zaman boşuna taşınız dışarıya.
Yok, şu içini
makinesi.
Oo, altı da kötü.
şey yapacağız.
İkizler temizlik.
İçi ve şu yukarı. İlk önce şunları temizleriz.
Abla olacak mı?
Kendini.
Sanki.
Hı?
Bu ne?
Hangisini?
O tereyağı.
İğrenç bir şey.
Oğlum
E, çekiyor musunuz?
Hı? Hı.
Bence yapabilirsiniz gibi geliyor.
Allah'ım Allah'ım.
<laughs>
Bakayım.
Tereyağı.
Bak.
Yapabilecek misiniz?
Bilmiyorum.
Hı?
Sen de mi buradasın?
Aa, saça bak.
Oo, harika gözüküyor.
Evet. Ben onu bir sür. Dokunmasın. <laughs> Evet. Biraz daha şöyle şu tarafa sür. Hı.
Yok.
Evet. Çabuk çabuk dökülmesin. Oh, gerçekten rahatlatıcı. <laughs> Evet.
Kuşburnu gibi.
<laughs> Ye istersen.
Ama daha katısı. Hayır hayır.
<laughs>
Of ya. Niye peki bu kadar pis?
Çok uzun zamandır temizlenmiyor.
Kıyamam.
Dur daha hemencecik. Bu yağdan full ayrılmazsa zor yıkar.
Ama ilk başı baya baya rahatlatıcıydı.
Evet, şimdi de.
Şu kenarda da var. Hı.
Hı, böyle rahatlatılıyor. Böyle yarım yamalak bırakırsam rahatlayamaz.
Ses de rahatlatıcı.
<laughs>
Karıncalar yer mi bunu?
Bunu kim ne yapsın? Dur, geliyor. Bitiyor sayılıyor. Tamamdır bu. Bu şimdilik yeter. Şöyle. Evet. Evet, ilk önce ısıtıyoruz. Deterjan daha etkili oluyor. Biraz daha uzaktan. Sonra deterjanı sıkacağız. O ne? Hiç olmayacak gibi duruyor. <laughs> Şimdi bir fırt sürelim.
Şuralarda.
Hele. Al sen şunu tut.
Oh.
<laughs> İtme. Bir sol tarafa da sür. Heh. Bir tur daha ısıtacağız, sonra tekrar yapacağız. Yavaş yavaş daha güzel olacak. Bu arada kapağı da çıkarabiliriz istersen.
Hı.
Vidalı. Isıtınca etkisi büyük oluyor.
Gelmiş.
Var var.
Bak bak.
Dur bir dur. Dur, çok tehlikeli, dur bir.
Görüyor musun? Akıyor onu.
Sen yetmeyebilir.
Buralar fazla siyah. Şurası çok güzel geçti hemen. Demek ki orada daha fazla pişirmiş. <laughs>
Aynen, diğer tarafta çekti hocam. Geçmiyor.
Nasıl geçmiyor?
Yok.
<laughs>
İlk halini görmedin mi sen?
Hayır hayır, şuraya geçmiyor.
Geçecek.
Bir daha yapacağız. Evet, bir kova su getirir. Su döker.
Bayağı temizlemişsiniz.
Allah Allah.
Evet.
İmdadımıza Muhammed Ali yetişti. <laughs>
Oo.
Oo, temizlik böyle olur. <laughs> Bunun işi bitti.
Temizlendi sayılır.
Hayır, evet.
Getir getir. Bunu da öyle yıkardım.
Deterjanlı olsun yalnız.
Deterjan.
Oğlum yakındır. İçine içine. İçine yavrum içine.
Oğlum yürü şuradan.
Hı. Evet, şimdilik yeter. Oh, neredeyse olmuş bile.
Bence yeter.
Ortalar zaten pas. Onlar geçmiyor. Yeterli değil.
Evet. Bayağı geçirdi.
Al oğlum al sil istersen şöyle.
Sen de sileceksin.
Evet, kuruluyoruz.
Sen de sil, sen de sil.
Orada su var, ona göre. Şöyle doğru.
Gel kızım gel gel. Sıra sen sileceksin. Öbürü yerine.
Evet. Son kuruluyoruz ve bitti. Şöyle gösterelim. Bazı yerler çok katılaşmış. Çok da uğraşmadım. Bayağı geçti. Şöyle.
Senelik temizlik ama değil mi?
Evet, şu kapak. Şurası. Parçaları.
Böyle direkt üstünde mi duruyor?
Aha, üstte duruyor.
Allah Allah. Avantajı yok.
Şu nerenin değil mi?
Şunlar gelsin de.
Şu. Evet.
Bunu nereden çıkardık?
Bir tanesini
Buradan bir yerden. Bunu en aşağıya olabilir mi?
ters koydum.
Bunu hatırlamıyorum. Bunu hatırlayan koyar.
Evet, bu da
<laughs> Belki en aşağı.
vidaları temizlemedim.
Al tarafını vidasını.
Nerede? Hı.
Yapma.
Evet.
Sıkmaya gerek var mı?
Şöyle siliyoruz. Çekiyoruz.
Maşallah.
Bembeyaz oldu. Heh.
Şu şeyler ama.
Bunlar pas zaten. Temizlendi. Burada.
Şu çekmece falan mı? Ne o?
O yalan. Heh. Evet, pırıl pırıl oldu. Evet, şimdi de yağmur geldi zaten. Anca yetiştirdik. Ha. Evet. Çok iyi geçti.
Bayağı güzel oldu. Pırıl pırıl. Şimdi bir güzel tavuk kanat.
Evet.
10 numara bir görsel olurdu ama
Evet, çoğu şey pas. Bazıları çok fazla katılaşmış şey, şurası gibi. Onlara da o kadar uğraşamadık. Geçmiyor yani.
zor geçiyor. O kadar da abartmaya gerek yok.
Yoksa biraz şey yaptıkça boya kalmayacak gibi oluyor.
Sonuçta kullanılan bir şey.
Biz de bıraktık.
Evet, böyleydi videomuzda. Başka videolarda görüşürüz.
Başka videolarda görüşürüz.